Türk Hava Yolları hissesini analiz edelim. Tarihi kapanışlarından sonra gördüğünüz gibi kırmızı mum kapanışlarıyla düzeltmeye girdi. 322'li seviyelere kadar geri çekilmesini bekliyorum. Buradan da aşağı düşecek olursa 310'lu seviyelere kadar düşebilir. Yükselecek olursa eğer 341'li seviyelerin üzerinde kapanış yapmasından sonra tarihi yükselişler gelebilir. 450'li seviyelere kadar %30'luk bir kar marjı bırakması olasılığı yüksek. Hisselerinizi yorumlara yazın, analiz edelim. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Diğer hissemize geçelim. Ereğli Demir Çelik hissesi 29-38'li seviyelerin üzerinde kapanış yaptığı için yukarı gitme potansiyeli yüksek. Eğer düşme olasılığı oluşursa 27'li seviyelere kadar geri çekilebilir. Yukarı doğru gidecek olursa eğer 38'li seviyelere kadar %30'luk bir kar marjı bizleri beklemektedir.